Selam arkadaşlar. Herkese Güney Kore'den selamlar. Saat Güney Kore'de şu anda 5:24 ve ben bu saatte işe gidiyorum. İnanılmaz. Bu saatte işe gitmek, sabahın körü, affedersiniz. Ay, çok zor benim için. Ama Güney Koreliler için bu durum gayet normal. Adamlar alışkın. Yemez, içmez, uyumaz. Tek bildikleri şey çalışmak. Çalışmak. Çalışmak arkadaşlar. <laughs> Adamlar seviyor çalışmayı. Biz Türkler öyle miyiz? Biz Türkler çalışmayı sevmeyen bir milletiz. Ama ben de Güney Koreli oldum herhalde. Yarı Güney Koreliyim arkadaşlar. Yani çalışmayı sevmiyordum başta ama elime telefon almayınca iş yerinde ben de bir yarı Güney Koreli olmuş kadar oldum yani. Full kendimi işe veriyorum. Çünkü telefon olmayınca vakit de zor geçiyor. Ondan dolayı sadece kendimi işe fokusluyorum. 8 saat çalışıyorum Allah'tan. 12 saat, 13 saat çalışanlara Allah sabır versin. Evet, ben geldim. Şu an askeriyenin önündeyim. Resmiyet bana göre değil aslında ama işte ne yapacağım arkadaş. Geldik bir kere. Bunun geri dönüşü var mı yok mu? Orasını zaman gösterecek. Neyse, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.